Koruma Kurulu koronavirüsle mücadele kapsamında yetkili kurumlar ve işverenlerin aşı ve PCR test sonucu bilgisini işlemesinin kanuna aykırı olmadığına karar verdi. Detayları arkadaşımız Merve Şahin Poyraz'dan öğreneceğiz. Kolay gelsin diyerek söze başlayalım sevgili Merve. Neler söyleyeceksin? Kurulun kararının detaylarını senden öğrenelim.
Meltem Günay, Türkiye 6 Eylül itibariyle aslında yeni bir döneme geçiş yapmıştı. Aşısı olmayan vatandaşlardan PCR testinin negatif sonucunu artık istiyordu. Toplu alanlara girişlerde veyahut işverenler bu şekilde bir PCR test sonucu istiyordu. İşte bu kapsamda da Kişisel Verileri Koruma Kurumu önemli bir karara imza attı. O kararda Covid-19'la mücadele kapsamında yetkili kurumlar ve işverenlerin aşı ve PCR test sonucu bilgisini işlemesinin kanuna aykırı olmadığı kararı verildi. Kararın detaylarını aslında İçişleri Bakanlığı'nın 81 il valiliğine gönderdiği bu toplu insanların toplu olarak bulunduğu noktalarda PCR testi veya aşı olduğuna dair belge istemesi, aynı zamanda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda da işçi ve işverenlerden aynı şekilde aşı ve PCR test sonucunun istenmesine de atıfta bulunuldu. Kararda aynı zamanda şu ifadede kullanıldı. Covid-19 salgının dünya çapındaki gerek sağlık, gerek sosyal hayat, gerek ekonomi üzerindeki etkileri dikkate alındığında bu salgınla mücadelede aşı durumu ve PCR test sonucu gibi Covid-19'a ilişkin sağlık verilerinin kamu sağlığının, kamu güvenliğinin ve kamu düzeninin korunması amacıyla işlenmesi gerekliliğinin ortaya çıkması kaçınılmazdır ifadeleri kullanıldı. Dediğimiz gibi aslında 6 Eylül'de başlamıştı PCR zorunluluğu. Aşı olmayan vatandaşlardan PCR testinin negatif sonucu isteniyordu. Kişisel Verileri Koruma Kurumu da bu kararda önemli bir karara imza atmış oldu. Kararın detaylarında da PCR test sonucunu ilgili kurum ve işverenlerin bilgi işlemesini, kaydetmesini kanuna aykırı olmadığına karar verdi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Merve Şahin Poyraz, teşekkür ediyoruz vermiş olduğun bilgiler için. Evet, aşı ve PCR bilgileri işlenebilir, kanuna aykırı değildir dendi. Detaylarını da muhabir arkadaşımız Merve Şahin Poyraz'dan dinledik ve devam.